Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Yamuluyor mu ediyor mu bilmiyorum ama. Aha siktir. Çok iyi değil mi şu anda? Şimdi bir de bunun sesiyle alakalı bir iki ayarı da var. Boost yapılabiliyor diye biliyorum. Şu an bayağı kolyemle aynı yerden hayata bakıyorsunuz. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu video bayağı bildiğim başka bir video bile olur yani. Abim taksi kullanacak ya. Hareketlerin saçmalığını görüyor musun? Öyle kendi yolunda giderken tamam da benim önüme öyle atlama, sikerim belanı. Bir şey söyleyeceğim. Lütfen, lütfen GoPro'nun daha iyi olduğunu söylemeyin bana. Şu an single lens modunda. Yani normal aksiyon kamerası modunda ama çok daha geniş bir açıyla. Bilmiyorum onun farkında mısınız? Ama ben durduğu yeri çok beğendim açıkçası. Sadece birazcık yamuk mu duruyor? Ben kaskı yamuk mu taktım acaba biraz? <coughs> Şu an rüzgar performansı için çok güzel. Bak seksen kilometre hızla giderken. Bakayım. Aynen deniz kestanesi yine çeneme değiyor. Deniz kestanesi hocam. Kestanesi demedim. Çirkin şakalar istemiyorum. Biraz daha hızlanalım bakalım. Şu rüzgarı bir deneyelim. Çene pedi de takılı şu anda. Vizörü açtım. Hava güzel ha. Vizör kapalı. Şu aradaki ayarı da kapalı değil mi? Aynen. Tamam. Bir daha kapat. Şu telefonun ayarını biraz düşürmüşüm ama. Şu arkadaki sıkma ayarını, o yüzden kıçım kıçım oynuyor. Yanlışlıkla basıyorum. Bir şey yok. <laughs> Pardon. Dur piç, bir şey düzeltiyorum. Abi bir söyleyeyim mi? Ben açıyı çok beğendim. Sizi bilmem ama ben açıyı çok beğendim. İşte bak çok yumuşak abi fren. Fren çok yumuşak. Ya şimdi dört parmakla kullanıyor olsan tamam da bilmiyorum ya. Buna alışmam lazım. Şimdi e, podyumun oraya gideceğim. Orada bir affınıza mağruren bir sigara içeyim. O arada şu ses ayarına bakacağım kameranın. Bir de açısına bir bakayım. Nasıl görünüyor.
Ama dediğim gibi ben şu andaki halinden baya baya memnunum abi. Şurada gördüğüm halinden. Ya Insta üç yüz altmışla Motovlog çekmesi çok keyifli olurmuş gibi geliyor. Bir de şey olduğunu düşün, bu motorun cruiser olduğunu düşün. Daha da aşağıda oturuyorsun. Anladın mı? Çok iyi olurdu. Yani şu an biraz iyi gibi. Ya şu sıçrımın ayarı beşte dursa beş tam olacakmış gibi geliyor fren ayarı. Gençler be. Aynen şu an iyi ya, şu an iyi. Daha yumuşak kullanamam ben bunu. Daha yumuşak kullanırsam hem zaten iki şey kullanıyorum ya, iki parmak kullanıyorum. Beni bayağı bir sıkıntıya sokar o. Sizi bilmem de benim çok hoşuma gitti. Bir de sesi nasıl olacak onu da çok merak ediyorum. Bım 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 bım. Bir de bunu üç yüz altmış bir video olarak kullanmayacağım için, daha doğrusu şu anda single lens modunda üç yüz altmış derecelik video olarak kaydetmediği için normal M P dört gibi bir formatta muhtemelen kaydediyor. Bunu Premiere'e vesaire veya daha aşina olduğum programlara, Insta üç yüz altmış Studio'nun dışında daha aşina olduğum programlara atıp direkt editleyebilirsem o zaman da canavar olur. Single lens modda şu an daha bir herhangi bir video çekip editlemedim. Yo, aslında editledim. Dünkü Reels'ı öyle editlemiştim de onu da yine şeyde editledim, stüdyoda. Bakalım ya. Tüt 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 tüt. Burada yine mi yer yok A M Q? Bakayım bakayım bakayım. Ya bu taraf ne bileyim. Burada şimdi bankamatikler falan var ya, o tarafa çok koymak istemiyorum abi. Bakacağım yine. Tüt tüt. Çık kız. Bankamatikler, kameralar vesaire vesaire, anladın mı? Şunu bir kapatayım. Ayarlarını bızıklayayım. Sigara içeyim. Videoya devam edelim. Farklı ayarlarla. Yani çok farklı bir ayar bulamadım. Aynadan bakıyorum. Kamera gayet düz duruyor. Ben mi çok simetriyim ya? Galiba ben çok simetriyim. Deneyelim. Bak şöyle kameralara, kameraya vurma huyum olmaması lazım ama. Vuruyorum çünkü. Tüt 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 tüt. Tüt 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 tüt. Şimdi bir arkadaşım yazdı bana bu arada. Ee, onun yanına bir gideceğim. Oo. Hop. İyi canım. Sana ne haber? Kafanı kırmayayım.
İyi vallahi. Yok yok sorun değil. Seni gördüm daha iyi oldum ya.
Nereye?
Oradan çıktım ben de şimdi arkadaşlarımı bekliyordum orada.
Ha.
Öyle sen ne yapıyorsun aga?
İyi. Şey, e, üç yüz altmışı aldım.
Evet hayırlı olsun gördüm Instagram'da.
İşte aparatı, mikrofon apa-, e, aparatı yanlış gelmiş.
Hadi be.
Şimdi işte onu değiştirdiler. Onunla vlog deniyorum.
Güzel çıkıyor be.
Bence açısı çok güzel oğlum ya.
Geniş geniş en azından. Ben, ben şuradayken kolum gözükebiliyor şu şekilde.
Evet. Ya şeymiş, e, yüz elli derecelik bir açı.
Hmm.
Daha rahat.
En azından vlog için senin için daha yardımcı olur.
E yani GoPro'dan daha iyidir. Bir de şarjı marjı da daha iyi gidiyor abi.
Ya GoPro zaten on binden başlıyor artık. GoPro'nun şeyi gitti.
Bir de işte üç yüz altmışta çekiyorum şimdi bununla. Dün işte virajdan virajda bir dünya video çektim. Yavaş yavaş alışa alışa gideceğiz bakalım.
Yavaş ver yavaş ver. O zaman ben seni fazla sıkmayayım. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Var mı iste?
Canın sağ olsun.
Hadi dikkat.
Senin bir isteğin var.
Yaz ya, haberleşiriz.
Tamamdır.
Sen de sen motor almıyor muydun ya?
Alacağım. Ehliyeti alayım mı? Ondan sonra.
Oynayacak mı? Gel gaz vereceğim mi?
Vereyim mi? Hadi. <laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Hadi dikkat.
Hadi kendine iyi bak, görüşürüz.
Zafer'in orada toplanmışlar, buluşmuşlar. Oturuyorlar daha doğrusu. Onları bir görürüm. Ses olayını bir merak ediyorum. Ne sallanıyor abi? Bir şey sallanıyor. E, ha, şeyi taktığımda düştü. Şimdi bir dakika, sesi direkt alacak mı ki? Bir de kaskı çıkarmadan bok bulurum onun ben yerine. Ses herhalde şu anda normaldir. Ama ben yine de video piç olmasın diye bir daha başlatacağım videoyu. Bakarız beraber. Şeye alışmak lazım. Hmm, kafanı çok sağa sola çevirmemeye alışmak lazım. Çünkü omuzlarıma takılıyor. Bu sefer de şeyi bağlamayı unuttum. Kontrol edelim. Aparat dediğim de şu. Görünüyor aynadan bak. <laughs> Videoda bana tutup şey demeyin. Görünmüyor ki gerizekalı, bize yolu göster. Biraz cevval olun. Sol aynamı da güzel ayarladım bu arada. Şuradaki boyadan çok korkuyorum ya. Şurayı her döndüğümde şuradaki boyadan çok korkuyorum. Bakalım o kadar hız yaptık. Tamam, her şey sağlam görünüyor. <laughs> Abi siz şunları kontrol etmek zorunda olmak da birazcık sinir bozucu ya. yüz yirmi beş R. Yamaha mı lan bu? Yamaha'ların yüz yirmi beşleri de güzel motorlar, büyük motorlar. Yani geniş ama gitmiyor diye biliyorum. Hoş yüz yirmi beşlik bir motor ne kadar gidebilir, tamam orası ayrı da. Lastiğim direkt bıraktı kendini ya.
Direkt bıraktı kendini anasını satayım. İşte counter leaning, çok fazla yavaş hız hareketi çalıştım ya. O yüzden counter leaning artık birazcık alışkanlık oldu. Ya yüksek hızlardayken motorun tersine yatmamanız lazım. Motorla beraber yatmanız lazım. Abi bir şey diyeceğim. Buradan şimdi Zafer'in oraya kim gidecek ya? Şu o kadar üşendim ki bir anda. Ama bir yandan motoru da süresim var. Vites pedalının yeri mükemmel. Net bir şekilde çok memnunum. Hiç böyle alengirli malengirli bir şey yok yani. Gerçi yüksek rüzgarı olsu busu her şeyi denemiş oluruz ya kamerayla alakalı. Yani standart bir... Ha, hatta şöyle yaparız. Şimdi konuşmaya gideceğim ya. Gerçi az önce e, Özkan'la da konuştuk. Özkan da yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyorsam kusuruma bakmasın. Dışarıdaki sesi, yani dışarıda konuşan insanın sesi size nasıl geliyor mikrofondan? Ona da bakmam lazımdı. Yani işte dediğim gibi Özkan'la bakarız da. Şunu heh. Tam tutturamadım herhalde. Çok nazik mi davrandım? Ne oldu? Bir de kaydı mı abi o? Ne oluyor ya? Kayıyor değil mi? Biraz daha şöyle mi? Aynen. Şöyle. Şimdi bunun altında bir vidası var. Tam böyle açısını tutturup o vidayı sıkmak lazım. Sıkamadım. <coughs> Galiba sıktım, emin değilim. Ama yine yamuk duruyorsun ya. Alışacağız be. Ha? Düzeleceğiz be. Böyle mi çevirmek lazım? Düzelsene piç. Bu virajı çok seviyorum. Niye bilmiyorum amına. Bir de abi lastiklerime güvenmediğim için, çok güvenmediğim için. Yani şimdi lastik kötü, çok iyi bir lastik değil ama kötü de bir lastik değil. Orta bir lastik. Ama ben sınırı zorlamaya çalıştığım için motorun üzerinde, genel anlamdaki sınırı zorlamaya çalıştığım için ister istemez şey yapabiliyor. Sıkıntı yaratabiliyor. İlk bindiğimizde açısı çok güzeldi. Ne oldu? Bozuldu mu amına koyayım ya? Bozuldu değil mi? Ben yamuk görüyorum şu anda telefondan. Bir otobüs durağı yok mu?
Sen oradan önüme atlama da. Güzel. Tamam bak, fren A B S'yi sokmadım en azından devreye. İyi tarafından bakalım. Kameranın açısını çok sağlam ayarlamak lazım. Hatta bu ucunda bir aparat var bunun. O aparatı direkt çıkarıp sadece vlog için kullanmak lazım. Hatta üzerine bile yazarım anasını satayım. Bir sürü aparat var ya. Şurada bir otobüs durağı vardı ya. Şu yaptığım şey Amerika'da birçok eyalette yasak, biliyor musun? Arabaların arasından gitmek. Oğlum öyle motor mu kullanılır lan? Ops. Beni bir salın, şu durağa bir girem de. Şunu bir düzeltelim. Bayağı şu an Allah'a emanet duruyor. Tamam. Tam olarak böyle durması lazım. Şimdi kamerayı çevirmeden vidayı sıkabilmem lazım. Bakayım. Yani evet, şu an iyi. Şunu bir sıkayım önce. İleri geri hareket etmesin. Tamam. Yine kamerayı oynattım ya. Oldu mu lan? Oldu herhalde. Bana güzel görünüyor. İşte bak, şu kafayı çevirdiğim gibi omzuma çarpıyor kamera. Sen ne yapıyorsun lan? Bakıp söylersiniz. Şu anda kameraya odaklanamam. Şu an biraz şeydeyim. <laughs> Ne denir? Orange stage'deyim. Yani arabaların arasından giderken ben full dikkat yola odaklanıyorum. Eğer ya şimdi iş çıkış saati. Normal bir trafik olsa, işte öğlen saatinin vesaire bir trafiği olsa o kadar sallamam da. İş çıkış saati insanlar gergin oluyor, evine yetişmeye çalışıyor, bir de Ramazan var. Anladın mı? Bunların hepsini hesaba katmam lazım. Çünkü olası bir trafik kazasında onlardan daha çok hasar görecek olan benim. Hem maddi hem fiziksel. Burada oynadığım oyunu biliyorsunuz değil mi? Şu rogarlara basmadan gitmeye çalışıyorum. Ama arabanın altından çıkmaları da ayrı bir challenge. Dur bakalım. Ama çok yavaş gidiyorlar ya. Böyle her türlü kaçarım ki. Kanka döndü gitti zaten. Niye sinyal veriyorsun ki?
Ha siktir. Ya otobüs yüzünden target fixation oldum. Sayıl sayılmaz ki. Piç. Şu an mesela neden yavaşladım biliyor musun? Ee, abla sakin ol. Abla sakin ol. Abla sakin ol. Şu an niye yavaşladım? Ee, frenlerin ayarının vesaire değiştirildiğini hatırladım. <laughs> Frenime o kadar şu anda güvenemediğimi anladım. O yüzden <laughs> yavaşladım. Abi bence herkesin e, edinmesi gereken bir ne denir? Erdem mi denir buna? Abi duramayacaksan rica ediyorum o kadar hızlanma. <clears throat> Kamera açısı şahane. Muhtemelen sesi de gayet güzel geliyordur. Hele ki bu e, rüzgarlıkla beraber. Sadece şu kafamı çevirdiğim zaman omuzlarıma takılması birazcık sinirim bozdu ama alışırsam çok bir problem olmaz diye düşünüyorum. Zafer. Altı parmaktan gideriz. Birinci viteste o kadar asılmıyor abi. Yeter. Dün onu satayım bir depo benzin yedim virajda. Bak söylediğim gibi oturuyorum şu anda. Kontra yapmak, vücudumu sağa sola atmak o kadar kolay ki. Ben anlamadım abi bu işi ya. Bu işin e, fizyolojisini çözmem lazım, araştırmam lazım. Çoğu yerde bulabileceğim cevap şey olacaktır. İşte kollarım yere daha paralel olduğu için motoru daha iyi kontrol edebiliyorum olacaktır. Onu ben de biliyorum. Vücut hareketlerimi nasıl bu kadar daha rahat yapabiliyorum onu çözemedim. Vücudumla motora nasıl bu kadar kolay yön verebiliyorum birazcık öne eğildiğim zaman onu çözemedim. Ağırlık merkeziyle alakalı bir şey. Ama madem öyle neden en kıça oturuyorum? Ağırlığımı arkaya veriyorum. Çünkü motorun, benim motorun arkasında bir şey yok. Bütün ağırlık önde. Tabii. Doğru. Tamam şu an güzel gibi ya açı olarak. Şuraya bir tane Deadpool gelecek. Onu biliyorsunuz değil mi? Ya yirmi günü falan vardır büyük ihtimal. yirmi gün sonra falan gelmiş olur. yirmi gün aşağı yukarı yirmi günü falan vardır. Gelecek böyle kitap okuyan bir tane Deadpool. Tam buraya oturtacağım. Şu üstte bir tane çift taraflı bant. Şeyi de merak etmeye başladım. Şimdi arabada böyle çok kopartıp gitmediğim için ışıktan vesaire kalktığım zaman şeyi çok merak ediyorum. Şimdi burada hız sınırı seksen ya. Hatta burada biraz daha düşüktür yüksek ihtimal. Frene güvenmiyorum, frene güvenmiyorum. Paytak paytak, paytak paytak, paytak paytak. Debriyajımın yeri istediğim yerde değil. <laughs> Paytak paytak.
Bak bak bak. Normalde şuradan nasıl geçiyorum biliyorsun değil mi? Ama yok. İşte kontrolleri olan hakimiyet bu kadar önemli abi. En ufak bir değişiklik saçmalatıyor insanı. Ne çok konuştum lan. Bir de iyi de konuştum ama. Bu arada karşılaştırma yapmam gerekiyorsa GoPro ile Insta üç yüz altmış arasında batarya konusundan bir kere çok daha şahane. Yani şöyle söyleyeyim, ikinci bir bataryası olsun Insta üç yüz altmışın, ben bütün gün çekim yaparım. Bütün gün. Hele böyle parça parça çekeceksem iki günlük yaparım yani. Her yerde trafik var. Abi bilmiyorum ya, şu an her zaman olduğum rahatlıkta değilim, onu söyleyebilirim. Motorun kıçıyla başıyla bu kadar oynadığımız için. Hakikaten değilim. Frenler konusunda zaten değilim. Kankam beni bir salın be. Şu aradan uzayayım ben. Mercedes Bey. Burası benim yolum. Ama yani şu anda debriyajdan ziyade frene biraz daha alışmış durumdayım. Ön frene. İşte böyle yerlerdeyken bu arada yan taraf boş ya. Adam bu şeritte sıkışmış ya. Ha bak mesela buradan gitmeye çalışmayın abi. Burası boşken. Biraz kaç böyle bak, aynen şurada göstereyim. Buraya geçtin ya. Yolu siktir et, buraya kaç. Çünkü o adam da trafikte sıkışmış ve buraya atlamak isteyecek. Ne, ne kadar bu tarafta durursan o kadar çok kendine kaçma ve tepki gösterme alanı veriyorsun. Bu çok önemli bir şey. Bu bir iki kere beni kazadan kurtardı, haberiniz olsun. Abi dik oturmaya da hiç alışık değilim ya. Normalde hep kambur oturuyorum bilgisayar başında. Hep unutuyorum şöyle oturmayı. Şu an biraz daha iyi debriyaj kontrolüm, görüyor musun? Bir tık daha iyi yani. İşte bu yeni haline alışmam gerekecek sadece. Boşuna demiyorum pratik pratik pratik. Abi buraya geldik de ömrümden de ömür gitti. Hadi daha. Hadi sol elimi hissetmiyorum anasını satayım debriyaj sıkmaktan. Hadi daha. Fuck. Daha dururdum ha. Sakalım nasıl? <laughs> Kameramı çizme, sıçarım ağzına.
Vallahi kırarım bak.
Ne kadar ayıp ya. Ne yapıyorsun cana?
Senden ne haber?
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bu ne saçma bir iş abi Allah aşkına ya. Yani iki motor birbirine bağlı. Kapalı garajdasın. Garajın kapısı kapalı. İki motoru da almıyorlar, senin motorunu alıyorlar. Hayret bir şey ya.
Alabilmek için arabanın camını kumandasını çalıyorlar.
Evet. Hayret bir şey ya. Biz muhabbete gidiyoruz.
Gece görüşünde görmüş oluyoruz Insta üç yüz altmışın. Yani çok bir şey beklemiyorum. Onu samimi söyleyeyim. Çok bir şey beklemiyorum. Insta üç yüz altmıştan siktir. Ben bu sigarayı cebime koymazsam garanti düşer bu arada. Ee, neresi olur? Burada da cep yok. Değil mi? Ha, ileride var. Tu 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 tu. Gözüme bir şey girdi. A Q. Abi şimdi yaz geldi ya. Sürekli bir böyle bir şey var. Bir böcek geliyor. Bir bir şey geliyor. Toz geliyor. Ya da polen geliyor da olabilir. Bak kışın motor kullanırken hiç böyle şeyler yaşamadım. Hiç böyle şeyler yaşamadım. Sevmesini bilmedim yıllarca. Ya sevince geç kaldım. Güz gülleri gibiydi. Hiç bahar yaşamadım. Ya sevmeyi bilmedim. Ya geçenlerde o artçı kaskını alırken şey vardı ya, şey muhabbeti hatırlıyor musunuz? Benim kaska iridium vizör mü taksak? Hani daha iyi olur vesaire. Arkadaş bak şu an bununla bile görüşüm o kadar zor ki. İridium kask baya kör, kör dövüşü ya. Oğlum üşüyorum. Insta üç yüz altmışla e, F O V Plus'ta başka hiçbir ayara dokunmadan F O V Plus çeneye dik bir şekilde, baş aşağı bir şekilde asılı kamera bu şekilde vlog çekiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videoda ne kadar etkileşim olursa bana o kadar faydası var. Kendinize çok iyi bakın. See ya!